Evet, selam güzel arkadaşlarım. Bakın ikinci e, derece polinomları içeren, içeren integrallerle devam ediyoruz. Yani integrasyon teknikleri kısmındayız ve dolu dizgin devam ediyoruz. Bakın bunu özel bir başlık olarak belirtmiyorum. E, sadece ikinci dereceden polinomlar çıkarsa karşımıza e, fonksiyonların içerisinde nasıl bir yaklaşımımız olacak onlarla alakalı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Evet, hemen şöyle başlıyoruz. İlk çeşidim şu. Eğer integral dx bölü karekök içinde ax kare artı bx artı c şeklinde ise arkadaşlar bakın e, bu durumları ayrı bir integrasyon tekniği olarak anlatan kitaplar var. E, işte bu durumlar için ayrı ayrı a'nın pozitif mi negatif mi, delta'nın durumu, bir sürü şey anlatanlar var. Ben hiçbirisine girmenizi istemiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde ezberlemeyelim. Sadece şu gözle bakalım olaya. Evet, karşımızda şöyle bir soru var. Dx bölü falan filan. Ergün Hoca ne anlattı arkadaşlar? İlk bakacağınız olay şu. Kareköklü bir ifade var. Kesirli bir ifade var. Hemen aklıma benim şu geliyor. Değişken değiştirme. Yani karekökün içindeki ifadeye u diyeceğim. Acaba türevi var mı? Varsa hemen değişken değiştirerek devam edecektim. Ben size bunu anlatmıştım. Ama bakın şöyle çok hızlı bir şekilde bakalım. Gerçekten bu ifadeye u derseniz bunun türevi ne olacak? Eksi iki x artı dört. Var mı sorun içerisinde? Yok. Düzenlenebiliyor mu? Anlamsız hale, anlamsız olacak. Hiç buraya girmiyorum. Dolayısıyla bu tür sorular için bakın şunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar sizden. Sizden şunu yapmanızı istiyorum. Evet, şöyle yazan bir kalem alayım. Yazan bir kalem alayım. Bakın şöyle yapalım. Kırmızı ile devam edelim. Şöyle yapalım. Dx bölü, bakın karekök içinde böyle bir ifade var değil mi? İkinci dereceden bir polinom içeriyor. Hemen şunu yapın arkadaşlar. Bu ifadeyi nasıl düzenleyebilirsiniz? Yani şunu kastediyorum. X kare eksi dört x, yani ya da önce şöyle yazayım isterseniz. Bakın bu ifadeyi şöyle yazmamda bir mahsur var mı? X kare eksi dört x eksi beş şeklinde. Daha net görelim diye yapıyorum. Yoksa şart değil arkadaşlar. Ben bu şekilde istiyorum. Eksi, bakın ben burada şunu görüyorum. Eksi büyük parantez aldım. Burada x eksi ikinin karesi var arkadaşlar. Yani x kare eksi dört x artı dört oldu. Ama ne var arkadaşlar burada? Artı dört değil, eksi beş varmış. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Eksi dokuz eklemem gerekiyor. Bakın bunu da şu şekilde yazdığım takdirde dokuz eksi x eksi ikinin karesi şeklinde yazdığım takdirde bu ifadeyi sadece ne yapmış oluyorum biliyor musunuz? Sadece düzenlemiş oluyorum. Sizden isteğim de bu. Hiçbir şeyi ezberlemeyin arkadaşlar. Sadece verilen yapı hangi, nasıl bir formata giriyor? Çünkü bunu gördüğünüz anda artık bir şeyleri yorumluyor olmanız gerekiyor. Neyi yorumlayacaksınız? Şunu. Ergün Hoca ne diyor? İntegral sorusunu gördüğün anda önce aklına integral tablosu gelsin. Bu soru integral tablosundan çözülebiliyor mu? Bak bu halde çözülemiyor. Ama burası çözülebiliyor arkadaşlar. Neydi kuralımız arkadaşlar? Şuydu. Dx bölü Neydi? A kare eksi x kare değil mi arkadaşlar? Ergün Hoca bunun önceki videolarda ispatını yaptı. Ama artık diyordu ki bu integral tablosundan direkt yazılacak bir ifade. Neydi bunun cevabı? Arcsinüs x bölü a artı c idi arkadaşlar. Bunu ezberlemenizi istemişti Ergün Hoca. Ee, evet bu kısmı çok fazla detaya girmiyorum. Zaten bu tür soruları önceki e, soruların içerisinde yapmıştık arkadaşlar. Ama şunu önerebilirim. Hocam ben buradan, yani mesela burada direkt cevabı şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Arcsinüs x eksi iki bölü üç artı c diye pat diye yazabilirsiniz. Ama şunu soranlar da olabilir. Hocam ben bunu göremiyorum böyle. Yani bu şekilde söylüyorsunuz ama ben net göremiyorum diyenler için bakın şöyle yapın. X eksi ikiye, yeşil kalemlerim ısrarla ben yazmayacağım diyor. Şunu tekrar deneyeceğim. X eksi ikiye arkadaşlar bakın t deyin. Bir dönüşüm yapın. X eksi iki eşittir t dönüşümü yaparsam ne olacak arkadaşlar? Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Dx eşittir dt olacak. İse bakın yeni integrali tekrar yazıyorum. Dx yerine dt yazacakmışım. dokuz eksi x eksi iki yerine t yazdım. T kare bakın. Gerçekten de şu ifadeyle e, aynı yapıyı yakaladım. Demek ki integral tablosundan çözülebilir diyorum ve bunun cevabı arcsinüs t bölü üç. Dikkat edin. A kare üçün karesi artı c. T dediğim neydi? Arcsinüs x eksi iki bölü üç artı c şeklinde bana verilen sorunun cevabı gelmiş olacak. Evet, tekrarlıyorum. İkinci dereceden polinomları içeren bir ifade olduğunda hiçbir şey ezberlemiyoruz. Sadece ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu kısmı düzenliyoruz. Bütün mantığım bu. Gelsin bir sorum daha. Gelsin bir sorum daha. Dx bölü karekök içinde, evet çok güzel. Yine ikinci dereceden bir ifade. Evet, buna u dediğim takdirde anlıyorum ki yukarıda türevi yok. Oradan gitmeyeceğim. O zaman hemen şu ifadeyi istiyorum ki düzenleyin bana. Dx bölü bu ifadeyi nasıl düzenlersin? Bakın gerçekten de yine eksi parantezini alalım. Rahat görelim diye yapıyorum arkadaşlar ben bunu. İsteyenler istediği gibi görsünler bakın. Şu şekilde oluşacak. Doğru mu? Bu ifadede ne anlama gelecek? Ha, burası x artı dördün karesiymiş aslında. Bu nasıl olacak? X kare artı sekiz x artı on altı. Hmm, başında da eksi bir olacak şöyle ki on beş olmuş olsun. Yani soru değişmemiş olsun. Evet, eksiyi dağıtarak aşağı yazıyorum. bir eksi x artı dördün karesi. Gerçekten de yine artık format ne? Arcsinüslü format. İstersen x artı dörde u de öyle yap ya da istersen bunun cevabı direkt integral tablosundan arcsinüs x artı dört bölü birin karesiydi bakın burası. bir şeklinde yaz ve yoluna devam et.
Bakın size bununla alakalı şöyle ufak bir şey söylemiş olayım arkadaşlar. Bir tık daha belki güzelleştireceğim. Ee, benzer bir ifade uyduruyorum bunu. Uyduruyorum. Eksi beş eksi x eksi x kare olsun arkadaşlar. Bakın şu şekilde soru. Bakın hiçbir farkı yok dikkat ederseniz ama şöyle yapın. Eksi parantezinde x kare artı x artı beş olacak, doğru mu? Bu ifade hep bakın verilen sorularda ee, güzel bir şekilde gösterelim diye sonuçları nedir? X artı dördün karesi olduğu belli. Bir öncekinde tam kare belli. Bakın burada yine belli aslında. Bu da ne olacak arkadaşlar unutma. X artı bir bölü ikinin karesinden gelecek. Unutma. Uygun şekilde sonra düzenliyorsun olayı. Yani illa burası iki x, dört x, sekiz x olmak zorunda değilmiş. X artı bir bölü ikinin karesi şeklinde yazarsan gerçekten de bu ifadeyi düzenleyebilirsin yine aynı kıvamda. Evet, bir sonraki sorun bakın. Dx bölü karekök içinde dört x eksi x kare dedi. Tamam, her şey güzel hoş. Ne dedik yine? Türevi var mı yukarıda? Yok. O zaman ne yapacağım ben bunu? Düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? E bakalım şöyle. Yine eksi parantezinde x kare eksi dört x diye yazıyorum arkadaşlar şurayı. Hiçbir mahsur yok değil mi? Eksi parantezinde burası nedir? X eksi ikinin karesi. Ha, x kare eksi dört x artı dört var. Artık sorunun değişmemesi için ne gerekiyor arkadaşlar? Eksi dördü direkt eklemem gerekiyor. Soru değişmedi. Ama bu ifadeyi düzenlediğimde ben şunu görüyorum artık. dört eksi x eksi ikinin karesi şeklinde gelecekmiş. Gerçekten dört ikinin karesi cevap arc sinüs x eksi iki bölü iki artı c şeklinde oluşacakmış arkadaşlar. Bakın ikinci dereceden ifadelere işte bu şekilde bir yaklaşımımız oluyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum bakın. Devam ediyorum. Yine karekök içinde bu sefer x kare artı dört x artı beş şeklinde bir ifade var. Türev var mı? Yok. Evet, hemen ikinci dereceden bir polinom olduğu için anlıyorum ki bu ifadeyi x artı ikinin yine nesi olacak? Karesi. Çok güzel. X kare artı dört x artı dört. Ama beşmiş. O zaman bir ekleyelim, soru aynı olsun. Değişmesin. Peki bulduğumuz ifadeyi bir yazmak istiyorum şöyle. Dx bölü ne olacak arkadaşlar? X artı ikinin karesi artı bir. Ha, şimdi ne görüyoruz? Bakın şimdi karekök içinde. Yine burayla alakalı çok kısa bir bilgi vereyim. Bazı kitaplarda ben vermem. Dx bölü x kare artı a kare hani neydi arkadaşlar? Ark tanjant yapısıydı değil mi? Şu kareköklü ifade de bazı kitaplarda formül olarak verilebiliyor. Yani ben bilmiyorum formülden ne olduğunu, nasıl olduğunu. Neden hocam ark tanjantla ark sinüsü bu şekilde ezbere istiyorsunuz derseniz yeni müfredata geçmeden önce arkadaşlar lisede o kısımları zaten size ezbere veriyorlardı.
Yani ne kadar konunun mantığını veriyorlardı bilmiyorum ama oraları sizden bilmenizi istiyorlardı o kısmı. Dolayısıyla biz de onun üzerinden devam ediyoruz. Ama bakın bazı kitaplarda bunun da formülünü veriyorsa bence ezberlemenize gerek yok diyorum arkadaşlar. Peki nasıl bir güzellik var soruda? Şöyle bir güzellik var. Artık dx bölü karekök içinde x artı ikinin karesi artı bir dediği zaman ben anlıyorum ki bu yapı şuna benziyor bu sefer de. Bakın düzelteyim, yazmışım zaten. Karekök içinde x kare artı a kare, Ergün Hoca ne anlattı? X eşittir a defa tanjant teta dönüşümü yapacaksın arkadaşım dedi burada. Değil mi? Bir önceki teknikte neydi arkadaşlar? Trigonometrik değişken değiştirmeler konusu altında bunları vermiştim. Dolayısıyla hemen anlıyorum ki yine dileyenler, bakın dileyenler, ben bir kere göstermek istiyorum yine. X artı ikiye t desinler. O zaman ne olacak? Dx eşittir dt değil mi? Her iki tarafın diferansiyelini aldım. O zaman bakın soru ne hale gelecek? Şu hale gelecek. Dt bölü karekök içinde t kare artı bir. İstersen buradan git. Tamam mı? İstersen buradan yoluna devam et. Ya da ya da bak hiç buraya girme. De ki ha değişkenin karesi artı bir. Hmm, x artı ikiye demek ki birin karesiydi ya bu. Bir defa tanjant teta dönüşüm yapacakmışım arkadaşım ben. Tamam, yapalım. Yapalım. Şimdi her iki taraftan diferansiyel alıyorum. X artı ikinin türevi bir çarpı dx eşittir. Tanjant teta'nın neydi? Sekant kare teta d teta'ydı arkadaşlar. O halde soruyu bir kere daha yazıyorum şimdi. Dx yerine ne yazacağım? Sekant kare teta d teta yazacağım. Bölü x artı ikinin karesi yani tanjant kare artı bir. O da neydi? Sekant kare. O da dışarı nasıl çıkıyordu? Sekant teta diye çıkıyordu arkadaşlar. Çok çözdük bu şekilde soru. Dolayısıyla bunlar sadeleştiği takdirde bir kere daha yazmak istiyorum. Bu soru aslında arkadaşlar bakın sekantın integraline eşitmiş. Sekantın integralini ezbere biliyoruz artık. Ln sekant teta artı tanjant teta artı c. En son ne yapıyorduk arkadaşlar bu tür sorularda? Teta'yı tekrar nereye döndürüyorduk arkadaşlar? X'lere döndürüyoruz. Çünkü soru bize x'li bir şekilde sorulmuş. Nasıldı hocam? Ben hatırlamıyorum. Önceki videoları da izlemek istemiyorum diyorsan bir kere de anlatayım o zaman. Neydi? Tanjant teta. Tam teta burası. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani x artı iki bölü bir. Yani buraya x artı iki yazıyorum. Buraya bir yazıyorum. Burası ne olacak arkadaşlar? X artı ikinin karesi artı bir. Yani x kare artı dört x artı beş olacak zaten burası. Güzel. O zaman sekant teta dediği neydi? Sekant teta şu. bir bölü kosinüs teta'ydı. Yani kosinüs teta neydi arkadaşlar? O da neydi? Komşu bölü hipotenüstü. O zaman bu ters çevrilince bunun cevabı ne olacak? X kare artı dört x artı beş olacak. Çok güzel. Sekantı bulduk. Tanjantı zaten biliyorum. O halde soruyu tekrar yazıyorum cevabını. Ln sekant teta yerine karekök içinde x kare artı dört x artı beş Artı artı beş. Tanjant teta yerine de x artı iki yazıyorum. Mutlak değerimi kapatıyorum. Artı c'yi ekliyorum. Soruyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet. Olay bundan ibaret olacak. Umarım anlaşılmıştır güzel arkadaşlarım. Yine buna benzer sorularla devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bu kısımları da önemsiyoruz. Diğer videomda görüşelim. Bay bay.